Chest odası yapacağız mı?
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Karnımı doyurdum.
Biliyorum.
Karnımı doyurdum. Vallahi ölüyorum. Yasin itemlarımı alırsın. Hakkını helal et. Hakkını helal et Yasin. Yasin gidiyorum.
Hayır.
Yasin gitti.
Hayır. Ha.
Vallahi yarım kalp kala kurtuldum. Evet arkadaşlar merhabalar, Minecraft'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Videonuzu böldüğüm için özür dilerim arkadaşlar ama videoyu deli gibi fıslayıp kanala da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi videoyu başlat. Bugün efsane bir duyuru ve videoyla karşınızdayım bebeğim. Yeni serverımızı açtık. Yeni serverımız efsane bir server oldu. Şu anlık sadece The Pit ve Skyblock var ama ileride gelecek olanları hemen size göstereyim arkadaşlar. Skyblock'umuz var, The Pit'imiz var. Yakında Faction geliyor. Sürpriz bir şey daha geliyor. Creative Mode, Skywars, Bed Wars gelecek. Aşağıya I P koydum. Şu anda da I P'yi gör, görebiliyorsunuz. E, direkt sunucu kısmına play nokta jonathan nokta city yazarak siz de gelebilirsiniz. Server premiumsuzdur arkadaşlar. Yanımda bugün Yasin var. Merhaba Yasin, ne yapıyorsun bakayım?
Merhabalar Eralp abi. İyiyim, sen nasılsın?
İyi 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 ama bana Jonathan diyeceksin bu oyunda, tamam mı? Adım Jonathan.
Jonathan.
Jonathan'dan başka hiçbir ismi kabul etmiyorum. Daha sonra Eralp dersin, o sıkıntı değil. Şimdi bakın buraya sağ olsun efendim buradaki builder'larımız ne yapmış?
Tamam.
Benim ee, fotoğrafımı, hey, heykelimi, silüetimi koymuş. Yasin neredesin? Dur sana da fly veriyorum.
Uçtum geliyorum.
Var mı senin fly'in? Gel. Gel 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 gel. Yanıma gel.
Neredesin?
Gel. Uç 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 uç.
Ha, geldim.
Uç oğlum hiç. Ha. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
A! Çok yakışıklı.
Çok iyi. Ben mi yakışıklıyım o mu? Bir bak bakayım.
Ger gerçeğini tercih ederim Jonathan.
Tabii tabii kesinlikle kesinlikle.
Gerçek Jonathan.
Şimdi senle bir tipit girelim. Tipit ne? The Pit girelim. Gel bakalım.
Geliyorum.
Atla lan aşağı. Adam sen atla lan. Atladı lan. Büyük anaya fazla. Vursana oğlum, öyle yok öyle yok videodayım diye. Adam gibi savaşacağız burada. Kesersen kesersin. Allah. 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 Allah Allah Allah. Aha, kestim.
<chuckles>
Vallahi billahi bak. Yalansa yalan da kestim mi kestim. Aha. Aha deli.
Kestim.
Burada kapışabiliyorsunuz. Şu anda sunucu gece, şu an videoyu biz kaçta çekiyoruz? ikide çekiyoruz. Sunucu daha açıldı. Size de duyurumuzu yapalım istedim. Ee, bir de hemen dur bir kere daha keseyim, ondan sonra Skyblock'a gidelim. Dalsana lan. Dalsana, dalmadan olmaz. Adil olsun. Adil olmadan olmaz. Tamam, bir daha kestim. Bir daha hub çekip Skyblock'a gidebilirsiniz arkadaşlar. Buradan Skyblock'a girdiğiniz zaman aman yarabbi şöyle bakın. Burada game mode'u az önce yaptım. Yanlış anlaşılmasın. Game mode kullanmıyoruz. Yasin kendini görünmez yapmış.
Görünmez miyim?
Ama burada sen bir hoop çek gel.
Anladım.
Burada e, Boran var kurucularımızdan. Kendime fly çekeyim. E, gördüğünüz üzere burada V I P bölümü. Burada böyle kasa bölümü. Buraya bakıp minigunlar koydular. Minigunla ateş ediyorum. Bakın oturduğum yerden minigun. Fıslama time. Fıslama time yapıyorum. Fıs fıs skyblock. Ee, gördüğünüz üzere burada oyunlar var. Canı sıkılmasın diye lobide. Sunucumuz sınırsız. Şu anlık bin kişilik ama daha sonra artırılabilir. Yani o bize kalmış. Ee, burada evimiz var. Direkt buradan adamıza gidiyorum. Yasin gel benimle. İzgo yaz. Biz e, DLive'da canlı yayınlarda oynuyoruz bunları bu arada arkadaşlar.
Hemen
Yasin'cim anlat bakayım. Yani genelde burayı Yasin yaptı yayında. Birçoğu Yasin yaptı. Ben Minecraft Premium dağıttım o sıra. Size yayınlara gelerek Minecraft Premium kazanabilirsiniz.
Evet.
Minecraft Premium dağıtıyoruz. Haberiniz olsun. Ee, şimdi Yasin'cim ne bu şimdi? Anlat bakayım adamızın neresi ne? Burası ne?
Adamız burada anlayacağınız üzere burası tarlamız.
Evet.
Ondan sonra etrafımıza ağaçlarımızı dizdik. Güzel bir görüntü sağlasın diye.
Hı, evet.
Burada neydi bunların adı? Jenera ne diyordu bunlara?
Bunlara cobblestone generator.
Heh, ananı avra yanıyorum.
Allah Allah Allah, yanıyor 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 ya.
Yanıyorum. Heh, tamam böyle şeylerden uzak durmalıyız.
<laughs>
Burada fırınımız, chest'lerimiz falan filan var. Burada küçük bir sınırsız su tankımız var.
Evet. Aa!
Böyle.
Bak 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 bak, ilk ekmeğimizi yapak mı lan? Ama bir tane çıktı.
Bende Var var, şeyimiz var.
Tüh.
Bu, eee, buğdayımız var.
Zaten biz V I P olduğumuz için ünlem feed yazdığın zaman, ama sen değilsin. Ben V I P olduğum için.
Evet, ben değil.
V I P paketlerine de göz atabilirsiniz arkadaşlar. Slash bilgi yazdığınızda burada V I P paketleri hakkında bilgi alabiliyorsunuz. Onları detaylı incelersiniz. Güzel özellikler koyduk. Bu arada kesinlikle özellikler böyle kısıtlamadım.
Evet. Kısa
Yani yapıştırdım. Dedim ki V I P olup bana destek olmayan server'a des-, şey, bana destek olan server'a destek olmak isteyen varsa dedim yapıştırabilirler dedim. Yasin sence adam gibi söyle, nasıl server? Daha yeni açılmış bir server'a göre nasıl?
Bence çok güzeldi. Sabah çok eğle eğlendik yayında. Fazla kişiydik. Eee, bayağı eğlenceliydi. Adalarda bayağı gelişenler oldu.
Bu arada slash fly, fly yazanlara arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Şu anda da hâlâ gelişiyorlar.
Ee, yazabilirsiniz ama V I P'lerde çalışan. Hani ben de V I P olduğum için diğerleri game mode falan değil yani. Uçmamızın sebebi V I P olmamız. Şimdi bloklarımız nerede? Çakıl mı lan bu? Çakıl olmaz. Çakıl. Ha. Bize şey lazım. Taşların hepsini kullandın mı?
Taş yoktur şu an.
Taş kasalım. Hadi taş kasmaya başlayalım.
Kasalım hemen.
Sen geç karşıya. Çi Aa demir. Çilekli lollipop, limonlu lollipop, yersin aşkım. <laughs> Ah altın mı lan o? Ah geldi.
Ha! Yapacağız bu işi Yasin, yapacağız. Ben bu arada bunu kırarım aga. Bu beni sen yan yanacaksan yan da. Nerede lan?
İnsanlar.
Tabi tabi. Aha zümrüt. Zümrüt. Aldın mı? Aldım zümrütü lan. Aa altın. Böyle de bol yürekliyiz arkadaşlar. Veriyoruz hepsini, görüyorsunuz.
Yine de ama o, eee, sunucu kolay değil aslında.
Daha yok, Skyblock zor.
Ya öyle çıkıyor falan ama yani.
Emek emek emek. Kesinlikle Skyblock emek.
Tabii canım.
Pahalı yani her şey. Ona göre. Gelecek olan varsa ona göre gelsin. Kurban olurum. Şimdi ben beş tane şey buldum bile. Ee, sen söyle adını. Demir. Sen ne yaptın?
Bende, bende de iki tane demir var.
Oho, altı yaptım ben demiri. Biz taş kasalım, şurayı bitirelim.
Büyük miktarlar.
Buraya mob spawner yapıyoruz. Burada moblar düşecek, fıslanacak, ölecek, geberecek ya. Yasin korktun mu şu an benden?
Yo.
Bu arada e, sağdaki para on altı K olmasının bir sebebi var.
Jonathan'ın
Bir tanesi on beş binlik paketten satın aldığımız için kendimize, hesabımıza. Diğeri de arkadaşlar, bir huni yapacağım birazdan. Diğeri de e, chatte bazen size sorular soruyor, işte matematik soruları soruyor. Bunları bilene bin dolara kadar para veriyor. Biliyorsunuz Teksaslı Jonathan'ım. O yüzden e, Texas Show. Dolar üstünden çalışıyoruz. Şimdi e, bir huni yapayım ben. Odun burada mı? Heh. Şöyle birkaç tane odun verdik. Şu odunla
Taş atayım mı?
bir chest. Aa bir dakika, yanlış oldu ya. Hep unutmuşum oyunu. Vallahi hep unutmuşum oyunu. Şimdi huni, huni nasıl yapılıyordu lan?
Ben zaten hiç bilmiyorum.
Huni böyle, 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 böyle. Ay yanlış oldu. Bir dakika. İlk önce şunu yapıyorduk. Chest'i yaptık. Şu, şu, şu. Bakayım. Pardon, şöyle. Heh, huni. Tamam. Bak huni yaptım. Yasin'cim hunimi beğendin mi? Bak huni.
Bakayım.
Bak elimdeki huni.
O, çok güzel.
Tabi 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 tabi. Şimdi taşları şöyle kıralım. Çiğnek. Lan çık. Çinekli lollipop.
<chuckles>
Taşları ver. Taşları ver bana. Bende uçma var. Direkt koyayım. Şimdi Yasin taşları verdi.
Ha, ş başka bir şey istemiyorsun değil mi?
Evet yok. İyi, teşekkür ederim canım. Te, sağ ol.
Rica ederim.
Şimdi buraları da kaç kat yapmamız gerekiyor. Bayağı bir kat yapacağız bunu. Ben şimdi kesin ölüm istiyorum. Kesinlikle bunların fıslanması benim için çok önemli. Ee, benim bayağı yapmam lazım. Biz bir girişelim arkadaşlar. Bir girişelim olaylara. Ondan sonra geliyoruz. Yasin taşa abansın. Ben ee, buraya abanayım. Biz yapalım gelelim biraz. Şimdi Yasin'cim bizim su için e, suyun kaç blok öteye gittiğini hesaplamamız lazım. O yüzden şu sınırsız sudan bir adet araklayıp
Ben de öğrenmiş oluyorum bu arada.
dur bakayım şimdi.
Çık oradan çık. Düşebilirsin. Ama nereye koysak ya? Şuraya koyuyorum lan. Dümdüz akması. Allah.
Allah.
Dur, olmadı bu iş. Bana bana taş yemek ye, yemek ye oğlum, ölüyorsun.
Allah.
Yemek ye.
Yemeğim yok ki.
Koş koş yemek var.
Elma.
Elma ye, elma ye, elma ye. Tamam, elma ye. Koyun eti var arkanda pişmiş. Git onu al. Git onu al, tamam, hemen ölmezsin. Doldurma, elma bitirme, elma önemli. Koy elmayı. Tamam. Koyun eti al buradan.
Aldım. Hı.
Şimdi ne yapıyorduk lan, neyi yap...
Tamamdır, iyiyim, şeyim yok.
Ee, taş ver bana biraz. Böyle otuz iki tane varsa altmış dört yaptıysan.
Oo, bir sürü var şu an taşımız.
Tamam bekle. Ver bana biraz. Ha. Tamam, bir stek taş verdi. Bir stekten fazla mı? Ha, tam bir stek verdi. Allah. Ben de fitle doyuracağım. Çünkü arkadaşlar daha o kadar gelişik değiliz. Ben normalde komut kullanmayacağım ama fly'ı da kullanırız yani. O kadar şey verdik yani. Para yapıştırdık fly için. Şimdi ee, burası nasıl ayarlayacağız ya? Bir dakika bakayım. Ben onun bir yapılışına bir bakayım ya. Vallahi direkt internetten bakıp geliyorum. Bir dakika. Yasin. Yasin oğlum bak. Buradan bunu eklediğin zaman heh, bu çatıyı yapmak lazım. Var mı yeteri kadar cobblestone'umuz? Kazdın mı oğlum?
Var var var, kazdım o.
Sen de başla. Buranın üstünü kapatmamız lazım. Burada e, böyle miydi lan? Dur bir bakayım ben gene de bir. Böyle değilmiş Yasin'cim. Böyle değilmiş. Böyle miymiş? Dur lan oğlum, iyice kafam karıştı ya. Allah'a böyleymiş. Bak son kararım. Yasin buraları dolduruyoruz. Ben de aşağıda ağaç kazayım. Allah! Allah gidiyorum, düşeceğim.
Oh.
Vallahi düşeceğim. Dur bende fly var lan, fly oldu. Allah!
Yani
Oğlum fly'ı kapatmışım yanlışlıkla lan. Allah dur. Dur adaya geliyorum. Ah, yukarıda mısın oğlum?
ben yukarıdayım.
Hı, yukarıdasın. Tamam bekle orada. Buradan düşecek. Buradan fıslanacak. Buradan mumyalanacak. Tamam. Bu iş böyle. Ben bir ağaç kasayım. Ağaçla da tabela yapacağız arkadaşlar. Bu tabela gerekli. Neden gerekli olduğunu yemin ederim bilmiyorum ama gerekliymiş. Öyle öyle duyduk. Şimdi bir balta bulsam ben. Baltamız yok. Bir balta yapayım elimdeki son şeylerle.
Ben buranın üstünü kapatıyorum.
Kapat kapat Yasin'cim kapat. Aa balta var. Ha taş balta. Yap taş baltanı. Babacım gel şimdi buraya. Bu direkt yıkılıyor. Kafamızı yıkılıyor. Bu garip bir şey. Sonra dur şurayı da bir kazayım. Heh, burası da okey. Bakın hem e, kalıyor D V, fidan kalıyor. Bu çok iyi. Bu sizin gelişmenize, ağaç kasmanıza yardımcı olacak bir özellik. Bakın şimdi nasıl gidiyor ağaç. Bak gördünüz mü? Bak ağaç nasıl gidiyor. Yok oluyor. Bunu da kırınca kıramadım, bozdum. En alttakini kırmak lazım. Direkt en alttaki, bakın şimdi. Direkt en alttakini kırınca aynen böyle oluyor. Çok güzel. Şimdi ben tabelaları yapıyorum hemen.
Çubuklar yap, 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 çubuk yap. Ne oldu lan? Klasik yap ya. Biz bunlara biz kaldık burada. Yetişemedik bunlara. He. Şimdi bunların yarısını al. Heh. Şöyle on tane yap bakalım tabela. Oo, bayağı yaptık lan. Yasin geliyorum oğlum. Geliyorum lan. Bunları da arkadaşlar <clears throat> çok güzel.
Kapadım ya.
Bunları da buraya koyu veriyorsunuz. Bir dakika, bu yanlış oldu galiba, dur. Şunu şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar, bir saniye. Bunlar başlarda bunlar olmak zorunda. Sonrasında böyle böyle koyuyorsunuz. Buradan inşallah doğru yaptım. Evet, bunları koyduktan sonra envanterinizde kalan on dördü de yanlışlıkla suya almış. Bakayım. Heh, tamam. Aa, moblar gelmeye başladı bile lan. <laughs> Gel. <laughs> Neyse, orayı daha yapacağız. Tabi ben bakarken Yasin boş durmuyor. Teşekkür ederim Yasin'cim. Yeter. iki stack yeter. Gerisi sana kalsın. Şimdi ben bu yukarıyı dolduruyorum.
Tamam.
Aa bak, moblar gelmeye başlamış bile. Gel oğlum gel. Bak aşağıya. Oha. Oha. Büyücüler müyücüler hepsi. Baba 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 beni zehirlediler lan. Zehirlediler lan.
Peki biz bu aşağı chest odası yapacağız mı?
Ölüyorum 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 ölüyorum. Karnımı doyurdum.
Ne diyorsun?
Karnımı doyurdum. Vallahi ölüyorum. Yasin itemlarımı alırsın. Hakkını helal et. Hakkını helal et Yasin. Yasin gidiyorum.
Hayır.
Yasin gitti. Heh, heh.
Ha.
Vallahi yarım kalp kala kurtuldum.
Heh.
Yemin ederim yarım kalp kala kurtuldum. Nasıl bir kralım ya.
Ze zehri emip çıkartacaktım az kalsın.
Ne yapacaktın?
Zehri emip çıkartacaktım.
Tövbe tövbe oğlum, ne biçim konuşuyorsun ya? Sen aşağı atla aşağı.
Ölmekten iyidir.
Sen de atla aşağı. Heh tamam, şimdi oldu tam kapasite. Oh!
Ne oldu?
Öldüm lan. Dur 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 dur. Ama burada eşyalar bırak. Nerede şimdi bu? Şerefsiz seni. Tamam. Tamam, örümcek çıkamayacak daha, dur.
<chuckles>
Çıkacak. Oğlum bu ne ölüm makinesi yaptım kendime ya. Yasin.
Yapmasak daha mı iyiydi?
Öl ölümüm kendi elimden oluyor oğlum.
<chuckles>
Dikkat et, örümceklere dikkat et, saldırıyorlar. Tamam şimdi saldıramayacaklar işte. Heh, ben şimdi yakacağım sizi oğlum.
Hı.
Şunları bir öldür.
Bayağı da fazlalar ya.
Bunlara ileride daha da üst kat yaptığın zaman daha da fazla. Şimdi örümcekler çıkıyor, ileride onları da yapamayacaklar. Ben lav alıyorum marketten, dur bakayım.
Tamam, ben de burada Allah!
Sen kapış.
Ben burada bekleyeyim diyecektim. <chuckles>
Kapış, bekleme. dört. Onayla. dört lavımız var. Şimdi Yasin sıçtım ağızlarına, izle.
Yasin, cam alalım mı cam? İşte ölüm, işte esaret, işte cesaret. Kaç şimdi buradan. Bunlar Allah'a ekber. Bunlar mefta.
Buradan bir aşağı iniş yapsak olur mu?
Yapacağım şimdi, şurası bitsin. Neyse, burası da okey.
Allah.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Kanala abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın bebeğim.